Değerli izleyenler, İstanbul'da da navigasyonun yanlış yönlendirdiği bir sokak var. Büyük araçlar ve binalara çarpıyor ya da sıkışıp kalıyor. Artık yeter diyen mahalleli ise isyan ediyor.
Buraya mecburi istikamet vermiş.
Kalıyor burada araba, dönemiyor.
Burayı tanımayan, bilmeyen bir kişi o kamyon giremezi göremiyor. Ben diyor yön levhasından girdim, devam ederim, buradan çıkarım zannediyor.
Navigasyona uyan sokağa girdi ama çıkamadı.
Bu sıkıntıyı sık sık yaşıyoruz.
Bitmeyen kazalar, yıkılan duvarlar, zararlar, ziyanlar hepsini bıktırdı.
Navigasyona göre geliyor, burada takılıp kalıyor.
Bu iki binaya çarpılıyor.
Ama bu kaçıncı?
Beyoğlu'nda bulunan Erenler Tekkesi sokağı sakinleri bir hayli dertli. Çünkü sokağa giren büyük araçlar ya bu iki binaya çarpıyor ya da aralarında sıkışıp kalıyor.
Burası bizim arsamıza ait. Burada çok dar bir merdiven var. Belediyeye biz burayı terk ediyoruz. Terk ettiğimiz için böyle bir yol oluyor.
Haftada bir sefer genelde oluyor. Bizim o köşe duvar gitti. Kaçıncıya yaptırılıyor şu köşe?
Bilmeyen kim gelirse gelsin orayı dönemiyor. O sorunu yaşıyoruz. Ya yan binaya giriyor ya bize çarpıyor.
Navigasyon Z'de sokaktaki son kaza dün yaşandı.
Büyükçe bir minibüs dönememiş buradan. Arkayı karşıki binaya veriyor. Sağ ayakta tekerde bizim buraya dayanıyor. Çocuklar, çocuklar geri çık- çıkamıyorlar.
Navigasyon burasını verdiği için ben buraya girdim dedi.
Sokağın bir ucunda girilmez tabelası bulunuyor ancak sorun burada değil. Sorun yukarıdan gelişlerde. Çünkü iddiaya göre navigasyon bu yolu mecburi istikamet olarak veriyor.
Buradan yukarıya girerken arabalar kalmıyor. Yukarıdan aşağı gelirken kalıyor.
Esasında buradan arabalar girmemesi lazım.
Şu anda sokağın diğer ucundayız. Navigasyona herhangi bir adres girdiğimizde tıpkı iddia edildiği gibi işte bu sokağa mecburi istikamet olarak veriyor.
Sağ tarafa gidilmez gösteriyor. Bizim bu sokağa girilir gösteriyor.
Sokağın girişinde ise büyük araçların girmesi yasaktır tabelası var. Ancak belli ki sürücüler o tabelayı değil navigasyonu ciddiye alıyor.
Şu işaretlerin değişmesi lazım.
Kapan koyması lazım.
Sokak sakinlerinin tek isteği yolun trafiğe kapatılması.
UKOME'deki yöneticilerimizi buraya çağırıp araçlarımızın doğru şekilde yönlendirilmesini sağlayacağız.